Filomuz var ve şu anda o aşevi filosu
Ülkenin dört bir yanını seferber etti. Müge Anlı ve dostları aşevi afet bölgesine çıkarma yaptı. Araştırmacı gazeteci Müge Anlı, Antalya Manavgat'taki afet bölgesine sıcak yemek seferberliği başlattı. Müge Anlı ve dostlarının kurduğu aşevinden yangın söndürme çalışmalarına katılan görevlilere ve gönüllü vatandaşlara sıcak yemek ikram edildi.
seyircilerimizle beraber topladığımız yardım paralarıyla oluşturduğumuz dev bir aşevi filomuz var. Ve şu anda o aşevi filosu e, tüm yangın sahalarında e, Bodrum'dan Antalya'ya kadar ki o kıyı şeridinde e, yanan her yerde hizmet veriyor vatandaşlarımıza. E, gayet de güzeldi, bugün yemek de çıkarmışlar. Hem çalışanlara hem vatandaşlara. Allah onların da yardımcısı olsun. O Kızılay'la beraber yürüttüğümüz çalışma gerçekten e, bugün ne kadar önemli bir e, çalışma imza attığımızı ortaya çıkarttı. Allah tüm hayırseverlerden razı olsun. Müge Anlı ve dostları Aşevi şu anda yangın, afet nerede olursa olsun oraya koşuyor, e, Kızılay çalışanlarıyla birlikte.
Kızılay aracılığıyla dağıtılan yardımlar afet sonlanıncaya kadar devam edecek.
Müge Anlı bizim e, çok sevdiğimiz iyi bir bağışçımız. Teşekkür ederiz kendisine bu vesileyle de. E, burada her bölgede olduğu gibi aslında beslenme ihtiyacını karşılamak için mobil, hareketli bir araca ihtiyaç vardı. Biz Müge Anlı e, araçları ile e, buna destek sağlamak istedik. Şu anda meydana gelen afetli yangınların olduğu noktalarda e, toplamda yirmi altı tane Müge Anlı'dan, e, onun bağışçılarından bize gelen bağışlarla yapılan aşevleri var. Bu yirmi altı tane mobil aşevinin sekiz tanesi şu anda sahada afetzedelere hizmet sunuyor. Muğla Milas'tan, Marmaris'ten, Denizli'den, Isparta'dan tutun da şu an olduğumuz Manavgat'a kadar varlar.
Üç arabasıyla, üç araba.